bittr T'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi bir, artık hafta sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Hafta sonuna yaklaşırken sizinle paylaşmak istediğimiz iki tane kritik veri var. Bunlardan ilki Mastercard ile ilgili. Mastercard bir dijital para birimini bünyesine kattı. Bahama e, dijital para birimi olan kum doları artık Mastercard'ın olduğu her yerde geçerli olacak. Yani bir Bahama vatandaşı kendi kum doları üzerinden mal ya da hizmet alabilecek. Bu önemli ve kritik bir gelişme çünkü bu diğer ülkelerin dijital para birimleri için kapı açan bir yol. Yani hem teşvik edebilir hem de bir dijital para birimi ile neler yapılabileceğini gösterebilir. Peki Bahama'nın attığı bu adım tesadüf mü? Biraz onu incelemiş olalım. Ee, Bahama asla tesadüfi bir adımla bu kararı vermiş değil. Aksine bilerek ve e, kendisi isteyerek daha fazla kar elde etmek için dijital para birimine geçiyor diyebiliriz. Neden? Çünkü Bahama yapısı gereği yüzlerce irili ufaklı ada barındırıyor ve bu adalar içerisinde para sevkiyatı yapmak Bahama için oldukça maliyetli. Hem zaman maliyeti var hem de bildiğimiz gibi gerçekten bir ücret maliyeti var ve bu zaman zaman Bahama'yı zora sokuyor. Zahmeti de çok yüksek çünkü bir sürü ada olduğu için. Bu sebepten dolayı dijital para birimini tercih etmiş durumda. Böylelikle maliyeti olabildiğince aza indirgeyecek. Bunu yaparken de vatandaşına e, ultra e, iyi bir seviyede aslında dijital para hizmeti sunmuş olacak. Detayına baktığımız zaman Bahama dolarıyla Bahama kum doları yani dijital para birimi eşit seviyede, yani tamamen birebir kopyası, sadece kendi parasının dijital versiyonu diyebiliriz ve Mastercard'la birlikte yaptığı bu işbirliği, bu ortak ortaklaşma, böyle bir dostluk diğer ülkelerinde kripto para birimleri açısından pozitif adımlar atmasına ve belki de dijital para birimi çalışmalarını hızlandırmasına, sonrasında da çıkardıkları dijital para birimini Mastercard ve Mastercard benzeri kuruluşlarda yaymasına neden olabilir. Bu da demek oluyor ki daha fazla vatandaş artık e, dijital çağı benimseyecek, e, bu dijital çağın içerisine girecek ve talebi bu yönde artmaya devam edecek. Diğer haberimize geçelim. E, diğer haberimiz Cardano yani A D A ile ilgili. Cardano bir Mart'ta e, Hard Fork'unun e, ağ üzerinde e, yayınlanmasını gerçekleştirecek. Ancak hazırlıklar yirmi dört Şubat'ta tamamlanmış olacak. yirmi dört Şubat'taki hazırlığın tamamlanmasını takiben beş gün içerisinde bu ağın e, güncellemesini tamamlaması, Hard Fork'un yayınlanması bekleniyor.
E, bu gelişmeyle, bu değişiklikle birlikte ağda birçok güncellemenin önü açılmış olacak. Birçok yenilik yapılacak. Bu da Cardano kullanıcısına e, pozitif bir değer katmış olacak. Cardano yatırımcısı güncellemelerden, e, bu hard fork'un e, nimetlerinden kendi nodlarında güncelleme, bir yükseltme yaptıktan sonra yararlanabilecek. Burada önemli olan başarıyla tamamlanıp tamamlanmaması. Eğer Cardano hedeflerini başarıyla tamamlarsa o, vak- o vakitte e, daha düşük ücretli bir DeFi proje tabanı sunmayı hedefliyor kullanıcısına. Hatta bu yüzden bazı yatırımcılar Cardano'yu Ethereum'un katili olarak tanımlıyor. Çünkü Cardano'nun asıl amacı Ethereum'un yolundan gitmek. E, dediğimiz gibi biraz önce düşük iş, işlem ücretleriyle oluşturuldu, oluşturduğu bir DeFi projelerini hayata geçirebilmek. Biliyorsunuz zaman zaman Ethereum ağında yüksek işlem ücretleri e, yatırımcının ve kullanıcının canını yakabiliyor. E, çünkü bir gas ücreti var Ethereum'da ve zaman zaman e, katlanarak büyüyebiliyor. Ancak Cardano daha düşük, daha minimalist ilerlemekten yana ve biliyorsunuz kendisi zaten bir Proof of Stake konsensusu. E, o yüzden e, kolaylıkla amacına e, yavaş yavaş e, tamamlıyor, adım atıyor diyebiliriz. Eğer bunu başarırsa fiyatlarda da yukarı yönlü hareketlilik görülebilir. Daha fazla kullanıcı Cardano'nun tabanına geçebilir diyoruz. Şimdi toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmine bakalım. Piyasanın durumu nedir? Ee, buradaki fon giriş çıkışları ne yönde? Onu incelemiş olalım. Hali hazırda toplam piyasa büyüklüğü ve hacmi bir trilyon beş yüz otuz dokuz milyar dolar civarında ilerliyor. Burada bir miktar düşüş varmış gibi gözüküyor ancak birazdan incelediğimizde siz de bakmış olacaksınız. Altcoin'lere yeni fon girişi var. Totalde bir geri çekilme var. Yani e, bunu çıkardığımız zaman aslında Bitcoin'de e, bir fon çıkışı olduğunu bir miktar e, gözlem, gözlemleyebiliyoruz. Yani şu an bir, bir trilyon beş yüz otuz sekiz milyar dolar civarında. Sadece altcoin'lerin hacmi beş yüz seksen altı milyar dolarda. Dediğimiz gibi büyüyor. Ee, geçen gün yaşanan düşüşle birlikte beş yüz elli milyar doları test etmişti. Buradan tekrar bir e, güç topladı diyebiliriz. Halihazırda beş yüz seksen altı milyar dolar yükselerek devam ediyor. Kripto para birimimiz Bitcoin'de de bir miktar geri çekilme söz konusu. Dominanslara baktığımız zaman Ethereum dominansında bir miktar toparlama görüyoruz. yüzde on dört civarında bir seyir var. Ama biliyorsunuz yüzde on yedi nokta kırklardan geriledi. E, ve dip olarak da yüzde on üç nokta elli altı seviyelerini görmüştü. Bir miktar yükseliş var ve bu da zaten Ethereum'un grafiğine yansımış durumda. Birazdan inceleyeceğiz teknik olarak. Diğer kripto para birimleri olarak adlandırdığımız hacmen zayıf olan kripto para birimleri de evet, yüzde on nokta yetmiş sekizden gerilemişti. yüzde on civarını, yüzde dokuz nokta doksan civarını test etti ve ardından şu an bir miktar daha yüzde onların üzerine toparladığını görüyoruz. Bu da e, yine altcoin'lerde, bazı altcoin'lerde yukarı yönlü hareketlilik yaratmıştı. Zaten grafik üzerinden gözlemledik. Cardano'ya bakalım. E, Cardano'nun yüzde bir nokta seksen beş civarında bir dominansı var. E, bu geçtiğimiz günlerde yüzde ikileri bulmuştu. Bir miktar geri çekildi. Birazdan Cardano analizinde de e, dip ve tepe noktalarını beraber incelemiş olacağız. Ancak dediğimiz gibi bir miktar düşüş var. E, B N B'de bir yükseliş var biliyorsunuz. E, o da iyi prim yaptı. Monero'nun yüzde sıfır nokta otuz civarında ilerliyor. Stellar'ın da yüzde sıfır nokta yetmiş bir dolaylarında bir dominansı var. Burada Stellar'da bir yataylık söz konusu diyebiliriz. Ethereum dolar analizimize bakalım. Ethereum dolar yaklaşık olarak bin dokuz yüz otuz seviyelerine test etti ve bir miktar geri çekildi. Şu an hali hazırda bin sekiz yüz seksen desteğini test aşamasında. Satış baskısının artması durumunda dokuz günlük hareketli ortalama ekseni olan bin sekiz yüz ellilere kadar sarkma meydana gelebilir. Bir altındaki seviyede zaten bin sekiz yüz otuz altı. Buradan eğer toparlarsa tekrar şu an bulunduğu noktalara geri dönebilir ama bin sekiz yüz seksenin kırılması bize bir iki destek boyunu gösterecek gibi gözüküyor. Burada da dört saatlikte beliren ilk trend çizgimiz, ilk trend desteğimiz olan bin sekiz yüz bölgesine geri çekilme ihtimali bulunuyor. bin sekiz yüzlerden bu trend desteğinden dediğimiz gibi toparlayabilir. Ancak toparlayamazsa e, o vakit biz bin altı yüz kırklara, bin altı yüz altmışlara kadar e, yaşanabilecek bir sarkmayı göz önünde bulunduralım. E, belirttiğimiz yerden eğer toparlarsa ve bin sekiz yüz seksenin üzerinde kalıcı olabilirse Ethereum dolarda bin dokuz yüz altmış ve iki binli seviyeler e, takip edilebilir. iki bin direnci bu arada psikolojik bir direnç. iki binin üzerinde iki bin yirmi ikilere kadar bir iğne atma durumu olabilir. Burada hızlı alımlar gelebilir ama biz eğer o seviyelere çıkarsak iki bin yirmi seviyelerinin üzerindeki kalıcılığını takip edersek daha iyi olur diye düşünüyoruz. Sonraki periyotta da zaten iki bin yüz seviyesine kadar ilk etapta e, ivme yakalanabilir. Şu an dediğimiz gibi bir miktar düşüş var ancak hacimlere de baktığımız zaman e, yükseliş hacmi gayet yerinde, düşüş var evet ama e, düşüş hacmi e, o kadar hani yükseldiğinde aldığı hacim kadar kuvvetli değil. Yani hala bir kesim Ethereum'u elinde bulundurmaya istekli diyebiliriz biz bu noktada. O yüzden bin sekiz yüz seksen desteği bizim için çok önemli olacak. Gün içerisinde zaten dört saatlik e, yaklaşık üç dört mumda birden bunu aşağı yönlü test etti. Güçlü bir seviye haline geldi.
üzerinde kalması alımları destekleyici olacaktır. Olası kırılımda da biraz önce dediğimiz gibi ilk başta hareketli ortalama, sonrasında da bin sekiz yüze kadarki olan seyri takip edelim diyoruz. E, ve trend desteklerine olası düşüşlerde dikkat diyoruz. Ripple dolar analizimize bakalım. Ripple dolar dört saatlik grafikte aşağı yönlü trend içerisinde fiyatlanmaya devam ediyor. Biliyorsunuz dava tarihine çok az bir zaman kaldı ve en son anlaşmamız mümkün olmayabilir e, mektupları yazıldıktan sonra herhangi bir açıklama gelmedi. Zaten e, Temmuz-Ağustos'tan önce davanın çözülmesi beklenmiyor dediğimiz gibi. E, Ancak düşüş trendi içerisinde fiyatlama bu şekilde olduğu zaman devam etmiş oluyor. Hali hazırda sıfır kırk dokuz sıfır elli civarına yönelmiş durumda ve yirmi günlük hareketli ortalama ekseninden de hem de Bollinger orta bandından bir miktar uzaklaşmış durumda. Eğer sıfır ellili seviyeler aşağı yönlü kırılırsa sıfır kırk üç ve sıfır otuz beş destekleri takip edilebilir. Bu noktada tabii ki yukarı yönlü olası hareketlilikte biz düşüş trendini göz önünde bulunduralım. Düşüş trendi kırılmadığı müddetçe biz benzer satışların, benzer reaksiyonların e, Ripple dolar açısından yaşanmasını bekleyebiliriz. Trendin kırılması sıfır elli üçlerin ve hatta şöyle bir bant oluşturursak sıfır elli beşlerin yukarı yönlü aşılması manasına geliyor. sıfır elli üç sıfır elli beş bandını yukarı yönlü kırabilirse sıfır elli sekiz ve sonrasında sıfır altmış dört seviyelerine kadar ivme yakalanabilir. sıfır altmış dördün ardından sıfır yetmiş ikili, sıfır yetmiş birli seviyeler takip edilebilir. Bu daha önce test edip geri çekildiği bölgeydi biliyorsunuz. E, o yüzden biraz riskli bir bölge haline gelmiş durumda. İlk kademe biz yükselişte trendi takip ediyoruz. Sonrasında sıfır altmış dörde kadar eğer ivme yakalanırsa e, ikinci olarak bunu göz önünde bulunduracağız. Sonrasında da sıfır yetmiş seviyeleri takip edebiliriz. Aşağıda ise trend yukarı yönlü kırılmadığı sürece e, kademeli şekilde geri çekilme devam edebilir. O noktada sıfır elli sıfır kırk üç e, ve sıfır kırk üçten sonra şuraya bir bant oluşturursak sıfır kırk birli seviyeler ve sonrasında da sıfır otuz beş izlenebilir. Cardano ile devam edelim. Cardano yukarı yönlü trend içerisinde fiyatlanmaya devam ediyor. Ancak dört saatlik grafikte kritik bir daralma bölgesi oluşturmuştu kendisine. Bu da dokuz günlük hareketli ortalama eksenine denk gelen bölge olan sıfır seksen yedi. sıfır seksen yediyi yukarı kırmasıyla güzel hacimli bir ivme yakalanmış oldu. Ancak sıfır doksan yedi üzerinde bir fiyatlama görülemediği için bir miktar satış baskısı geldi. Biliyorsunuz hard fork tarihine daha var. Ancak benzer gelişmeler, benzer e, aşağı yönlü oluşabilecek senaryolar Cardano açısından meydana gelebilir. Trendi takip edeceğiz. Trendi kırmadığı müddetçe e, alım yönündeki reaksiyonların gelişmesini bekleyebiliriz. Bu da, burada da dikkat edeceğimiz seviye sıfır seksen yedi sıfır seksen dört. Biz buraya kadar bir opsiyon koyabiliriz ancak dört saatlik grafikte yeni bir dip yapmaması bizim için önemli olacak. E, ve hatta eğer yukarı yönlü hareketlilik oluşursa bir önceki zirveyi geçmesini bekleyeceğiz. Yani bizim için sıfır doksan yedinin üzerinde bir kapanış görmemiz manalı olacaktır. Böylelikle bir nokta sıfır dört, bir nokta sıfır sekiz ve bir nokta on üç dirençleri takip edilebilir. Yukarı yönlü sıçrama görülebilir. Buradaki güncellemeleri de yakından izleyeceğiz, takip edeceğiz. Başarılı mı, başarısız mı gidiyor diye. Başarılı geçmesi durumunda zaten grafik üzerindeki reaksiyon belli. Hani alış yönünde pozisyonlar güçlenebilir. E, aşağıda ise eğer trend desteği kırılırsa sıfır seksen dörtleri artık geride bırakırsak sıfır seksen bir, sıfır yetmiş yedi ve sıfır yetmiş seviyelerine kadar bir düşüş beklenebilir diyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Görüş ve önerileriniz için dört yüz kırk dört bir iki yüz seksen iki numaralı hattımız üzerinden dilediğinizde ulaşabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize dilediğiniz zaman yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar dileriz.